Senaryoyu dört yüz kişi izledi şu an.
Hadi be.
Cümleten selamun aleyküm. İyi geceler.
Oldu.
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ben...
Kanka kısım da feedback yapmasın ya.
Aynen.
Kapatalım.
Televizyonun sesini kısar.
Ay, katliamı nasıl buldunuz?
Telefondan konuştum.
Aynen.
Katliam nasıldı katliam?
Kalktan da
Katliam.
Bak.
Beğendiniz mi? <clears throat> Abi çok seviyorum, hayranımsın. Efsane diyenler var. Eyvallah, eksik olmayın.
Sen nasıl buldun kanka katliamı?
Güzel buldum kanka.
Beğendin mi?
No bir de bizde. <laughs> Kanka gelsene, kadrajı alamıyorum şu an.
Aynen. Mobil evden gitmiyorlar kanka.
Helal.
No bir bizim. <laughs> Efsaneydi, uçmuşsun kral.
E sen görünmedin kanka.
Eyvallah.
Bak şimdi gelecek.
Sonra baktım web sitelerde benim sözler yanlış yazılmış hep ya da yazı, yazılmamış.
Hı. on saniye sonra gel.
<laughs> Ondan sonra ben de sözleri tweet attım.
Lavuğa bak avluya bak bak.
Okan abiye selam. Müco'nun selamı var Okan.
Aleykümselam.
Müco seni sordular geçen yayın. Favorin kim senin? Neyde favorim? Şeyde mi? Katliamda.
Ben.
Ben <laughs> kendimi tutuyorum.
Evi yıktık ama çekim zor mu yazmış.
Ha?
Katliamda çekim zor mu? Zor evi yıktık ama. Dolar kullanmak için.
Abi ne sorular var ama ya.
Ah, Müco nerede abi? Oradaki herkese selam söyle.
Ama böyle selam olsun.
Aleyküm selam. No bire de selam olsun demiş. Flex diye Google'a atıyorum. Sen çıkıyorsun reis, ne düşünüyorsun? Doğrudur. Katliam harikaydı. Bu, bu yayında saat göstermeyeceğim ya. Kanka herkes sana No bir dedi ha.
Vallahi.
Artık No birsin yani.
Artık o X.
Biraz sonra gözlük.
Artık No X.
Biraz sonra gözlüklerle gel.
Terso değişiyor. No iki geliyor.
Terso.
Biraz sonra gözlüklerle geleceğim kanka.
Terso.
Gözlüklerle geliyor. Sözleri kimse anlamadığı için tweet atan koca yürekli Tankurt abi bir tanesi. Nasıl anlamadınız ya?
Oğlum D M'den yazmışlar bana, yazamıyoruz.
Abi mi?
Aynen. D M'den yazmış. Sözleri yazamıyor.
Bak yeşil yazmışlar, görüyor musun? Güzel parça.
Tane tane söyleyelim o zaman. Sen şu katliamdaki flex çocuk değil misin demiş olsan.
Sen o flexi çocuğu menajer değil misin sen?
<laughs> Sen de o flex çocuğun menajeri değil misin Oğuzhan?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar benim kısmım şu şekilde. Pozum P P Mori değil mi? P R benim E T gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi T T olabilir. Bakitim dip değilim. Benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da bindi birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikte driftim iyi mi? Dellenmemelime mic'teki tangene. Biliyorsunuz ki Tankurt Manas her sahnede sözleri unutur. <laughs>
Bak.
Abi yakında albüm var mı? Yok. Albüm yok ya. Sadece şey var. Single.
Sivaslar beni bulsun da şu ünlü Sivaslar gelsin artık değil mi yani?
Evet. Ankara beni bulsun diyor ya çocuk.
<laughs> Ankara beni bulsun.
Ben, ben çok şey değil mi? Bir tane çocuk var. Yürüyor yürüyor Okan.
Ee, ve şeyde klipteki Gops detayı benim için çok önemli.
Buranın adam beni biliyor musun?
Ee, çünkü yeni bir label kurduk. Sanatçılarla, yani sanatçı adaylarıyla e, işler işlere başladık. Onlar da şu an zaten demolarını hazırlıyorlar. Şarkılar yapacağız falan. Ee, yani yakında Gopsti'den işler gelecek. O yüzden on, e, Gopsti'yi de takip edin. Oradan gelecek işleri de göz gezdirin. Değil mi kanka?
Aynen.
<laughs> O üç beş demeyelim, Gopsti'yi görelim. Ağzına sağlık reis. Beat'in içinden geçmişsin. Estağfurullah. Görevimiz. Tankurt feat Hidra gelir mi abi? Arkadaşlar daha yeni zaten toplu bir düet yaptık. Tadını çıkartın bir şeylerin. Katliamda senin sesini kısmı dinleyip kapatıyor. Ha. Ya şimdi öyle bir şey de anlamıyorum hani.
İnşallah zor çıktı ya. Yoksa daha çok
Toplu şarkı yapıyoruz. Herkes ee, şu iyi bu iyi falan.
Çanta.
Boş verin ya. Herkes bir şey şey yapıyor.
Bir çanta yok mu?
Yani herkes farklı bir renk.
Ha. Allah Allah. Varsa zaten.
Abi Gopsti'lerde nerede görüyorsun?
Var var.
Kanka Gopsti'lerde nerede görüyorsun?
Los Angeles abi.
California.
Kaliforniya.
Gopsti'nin açılımı nedir abi?
Miami Beach. Sıcak yerlerde sonra.
Go-
En kötü
Philadelphia Beach.
Wait. Patlat bir D M X. Nasıl haber?
Katliamda harbi can kurtaran olmuşsun reis. Eyvallah, teşekkür ederim. Klipteki çantayı nereden aldın? Abi resmen sana Goat diyorum. <laughs> Goat, Goat diyor. Eyvallah arkadaşlar, beğenmenize sevindim. Reis Gop'ta mı oturuyorsun? Evet. Ee, çantayı şeyden aldım. Başkadan aldım.
Arkadaşlar en önemli şeyi söylemeyi unuttum ben yani. Yarım saattir ne diyeceğimi unutuyorum. Cuma günü de e, Hepsini Vur çıkıyor klibiyle beraber. Güzel bir klip yaptık. Animasyonlu, gerçekli falan. E, Cuma, Cuma günü de on yedisinde yani Hepsini Vur şarkısı çıkıyor. Benim Tankurt Official'da. Ev boşsa geleyim diyenler olmuş. O
<laughs> Yer yok evde.
Kalabalığız.
<laughs> Ev şu an as <laughs> asker reviri gibi. Askeriye reviri gibi.
Evet. İçtima alacağız biraz sonra kanka.
İçtima alacağız birazdan.
Reco askerlik nasıldı kanka senin?
<laughs> Bir aylık bir süreç.
Okan sen yaptın mı kanka?
Yok kanka ben yapmadım.
No bir asker kaçağı.
Oha.
<laughs> Pardon, No iki asker kaçağı.
Aynen kanka. Yok ya geçen, geçen gün de G B T'ye girdim kanka, temiz çıktı.
Kanka Küçükköy Spor var ama. Gopsti adamın Küçükköy Spor'da yaptığım parça unutulmaz kanka.
Olur olur, küçük köyde severiz kanka.
O küçük köyü de severiz. O da Gop'un bir semti.
Şarkı yaptım zaten. Denizli'den geldim bu arada.
Ha, helal. Saraylı bu No iki.
<laughs> Saraylı.
Harbi benziyor mu lan kanka?
No iki.
Sakaldan dolayı belki de. Kessem bir şey geldi.
Bir kişiyi almaz mısın yayın, yayına? Almam ya. Şu an yayına...
Şey gibi oğlum bu. Papazlar yapıyor bu tarz sakal.
Ya doğru düzgün uyumadım o yüzden arkadaşlar. Biraz yorgun gözüküyor olabilirim.
Kardeşim şu topa ya.
Bugün gerçekten kafam çok yerinde değil yani. Sifo, Sefo, <laughs> Sifo, Sefo feat'inden bir verse okur musun?
Kanka Santi'de demiş.
Ha?
Santi'de Bostik'te olacakmışım demiş.
Santi de demiş. Santi, Santi de mi yayında? Kanka göremedim, kusura bakma ya.
Yok Bostik'te olacakmışım dört.
San, ha öyle mi? Olacakmışımdır. Olacağımdır. Onunla bununla feat gelir mi? Sorularınızı geçin.
Çantanı bana hediye etsin.
Çantayı iste.
Influencer'a gidiyorlar.
Olay influencer'lığa gidiyor. Arkadaşlar şu aşağı link bıraktım çanta için. <laughs> Kamil'in teki ayağına link koymuş öyle.
O
Gördünüz mü o videoyu? Neyse anlatmayla olmaz o. Göstermem lazım kanka. Bildiğin link şişesi koymuş falan böyle. İnşaatta adam. Bu üstümdeki kombini almak için.
neler var?
Kop meydana gelsen demiş ona.
Gazi Osman Paşa meydana çağıran var. Teke tek. Bıçak, <laughs> bıçak ve bıçak versus.
B S.
Şampiyon Cemalcan geldi ama. Şampiyon Cemalcan der misin diyor.
Şampiyon Cemalcan mı? O ne ya? Şey ha, Survivor.
He. Danla Bilic bizi paylaşsın yukarı kay.
<laughs> Danla Bilic abla, bizi de paylaş abla, bak Cemalcan'ı şey yapıyoruz.
Harbiden
Arka bütün ismini
Bomba gibisin çünkü Katliam dörtte patlamışsın. Sefo feat gelecek yakın. Acele etmeyin.
Bak Konkar istiyorlar kanka.
Ne istiyorlar?
Konkar.
Düet mi?
Hmm.
Oldu. <laughs> Hadi siz başka düet yazın arkadaşlar, ben hepsine yazacağım.
Oluyor. Oluyor şu an zaten kayıt aşamasında.
Danla'nın beni var.
Tabii.
Abi normalde şey, normalde Konkar çıkıyor.
<laughs> Yok, Danla'nın beni yok.
Mesela gitsene arkaya Konkar.
<laughs> Ama bir beni yok, evet. Katliam dört, bir dakikalık kesit paylaşsana reis. Tabii abime katliam çek. Ne güzel lan.
Kirliyle
Onunla düet yaptırıyorlar, bununla düet yaptırıyorlar, şarkı söylettiriyorlar falan.
Söyledikleri hepsiyle yaptık ama kirliyle bu şarkının içinde var mı?
Aynen. Arkadaşlar söylediğiniz isimlerle zaten üç aşağı bir. Harbiden ha, bayağı insanla düetim olmuş oldu benim. Şu an kafası geldi.
Acun üç milyon olmuş. O zaman yarınki yayında üç milyon oluyoruz.
<laughs> Aynen.
Acun öyle diyordu ya, yarınki yayında üç milyon oluyoruz. Acun'u da geçeceğiz, dört milyon oluyoruz.
Acun abi.
Biz Türk'üz, yaparız. Öyle diyoruz.
dört milyon. Abi şu an on beş Temmuz Köprüsü'nde yiyem senin içinde duracağım. Ney? O Emir kipiyle konuşmayın demiş birisi. Sen yayını takip ediyorsun. Teşekkür ederim Berat'cığım. Berat Çıskın.
Konkarlı boks yapıyor.
Çıskın çıskın.
Acun.
Danla ile kanka olma, biz bize yeteriz.
Nasıl yapacak oğlum böyle?
Fazlası bilmesin seni reisim. Yeee. Beni bilmesin ama Gops diye bilsin. Abi kaç santim diye inatla birisi sormuş.
Sıkıntılı sorular var kanka.
Aynen.
Sıkıntılı sorular var.
Hiç yakışmıyor.
Saat.
Sorma kardeşim, anısı var.
<laughs> Sorma kardeşim bana.
Yani kaç tane?
Çok uzun bir hikayesi var. Sormamın sebebi amacım burada ön plana çıkmak değil.
O değil de hangi semtte oturuyorsun dedim.
D M'den yanıtlar mısın abi?
Sabahtan, sabahtan beri Gopsi diye adam yazmış hangi semtte
No. <laughs>
Kaç santim oldu?
oturuyorsun?
Kıyamam ya. Ne yapsın oğlum, adam açılımını bilmiyor ki.
Camdan baksana bağırıyorum iki saattir demiş birisi.
Değil mi?
O değil de Hasan Tahsin'i alacaksın yayına, makarayı kesip belediye başkanı yapacak orayı.
Neyi kanka çılgın fikirlerini burada paylaşma.
Hasan Tahsin'i yayına alacaksın.
Çok insan var. Ya Osmanpaşa Belediye Başkanı izliyordur belki falan.
İşte onunla yapacaksın yayını kanka bir dahaki yayını.
Tabii.
Benim boyum bir doksan beş arkadaşım.
Kentsel dönüşümleri konuşuyoruz ama. O yüzden sorun yok.
Torbayı vuruyor.
Oy. Onunla konuşuyor mu? Bununla feat yapacağım mı? Bunlar önemsiz detaylar ya.
Değil mi kanka, bir tanıdık var.
Bak kanka.
Mahallem var mı?
Katliam ne olmuş? Vlog, vlog çekmeye devam et lütfen.
Hep aynı kişiler yazıyor ya. Arka arkaya
Akçay'a geleceğim mi? Geleceğim. Ağustos'un ilk haftası.
Güzel olmasın
Akçay beatlerimizi seri bakıyor.
<laughs> Aynen. Nemo.
Nemo.
Nemo Taco.
Bakıyorum Serkan kim diyor.
Boşnakça öğreniyorum.
<laughs>
Suçurma iki.
Ne?
Suçurma iki.
O ne demek kanka?
Annem benim diyor.
Mike anne.
He?
Aynen.
Şuçur yine Mikey var ya.
Ne?
Şuçur Mikey diyor.
Şu?
Şuçur.
Şuçur Mikey.
Aynen.
Aynen.
Şuçur Mikey.
Şuçur kuçur.
Satırdı.
Zaten. Evet.
Boşnakça öğreniyorum.
Sago, Sagopa mı ceza mı demişler kanka.
Abi benim boyum böyle.
Tabii ki ceza.
Lan nasıl makara yapmış? Boyum diyor bir elli dört.
Ya taraf etme beni, bir taraf etme.
Abi diyor eğilir misin diyor. Boyum bir elli dört fotoğraf çekilebilir miyim? Şeref eğilmiyor.
Gop'un neresi abi?
Alır alır.
Adres vereyim, açık adres vereyim. Şu an şey böyle dayılar gibi tutmuyor muyum telefonu şöyle?
Ceza mı demiş. Abi çok
<laughs> Buradan böyle giriyormuş falan.
Benim sorum. Sarıgöl'deki villalara.
Yeğenim şunu bir yap hele falan diye.
Ben Volim'te Batı demiş. Konuşmuş olmuş.
Kimmiş o?
Enis Volinte Bate. Ne demek kanka o?
Seviyorum seni kardeş.
Seviyorum kardeş. Biz de seni kardeşim.
Şey ya bizim Celal Hoca'nın e,
Oğlum boşnak.
Ha orada.
hocası. Hocası değil yani orada çalışan antrenör. Eni bizden.
Bizden bizden. Aynı sektördeyiz.
Aynı.
<laughs>
Aa, Nemo.
Ne bu?
Haftaya zaten
Nemo ne demek?
Ha?
Nemo.
Ya,
Yapma yok.
Nemo. Taco da getirirsen asla yapma.
<laughs> Helal boş ver.
Kesin. Taco geldi mi yapmayacaksın. Nemo. Taco.
Yeni parça Nemo olsun.
Yeni şarkım Nemo. Abi isim baskılı tişört mişört çıkart.
Sarıgöl'den merhabalar. Harika mı?
Yayını sabote edebilir miyim reis? Oğuzhan.
Saldır olsan.
<laughs> Kanka siz de yeni mi izliyorsunuz onu?
Aynen. Yorumları,
Canlısı var oğlum.
Aynen.
yorumları okuyorum.
Buradan geç geliyor kanka, güzel oluyor.
Geç geliyor.
Adamlar Kaçak Lig T V izler gibi <laughs> beni, beni benim yanımda izliyorlar.
Oğlum YouTuber'lar böyle yapıyor.
Harbi mi?
Aynen. Adam YouTuber'a giriyor. Arkadaşları böyle yorumları okuyor. Diyor moruk yakala onu, patlat onu.
<laughs> Patlat onu.
<laughs> Öldür onu. Ceylan Spor.
Mayko'da piçka. Ne
Kanka
Oo Nemo
demek?
küfüre giriyor.
olmadı.
Küfür mü?
Tabii.
Nemo.
Nemo bak. Telaffuz bile edemedim onu bak yapma.
Harbi mi?
Vallahi sinirlendim.
Kardeşim bak günaha giriyorsun. Beni günaha sokuyorsun.
Olmuyor. Gece gece bu hareketler yanlış hareketler.
Gece gece ekran kırıldı. Pro Max'imin. Dur bir dakika.
Burada da geliyor bize bakarız.
İnşallah abi. Hadi Allah'a emanet. Samo selamet. Dobra vecer. Bu ne demek kanka?
Neydi bol selam ne?
Dobra vecer.
Dobra veşir iyi geceler.
Vecer.
Hani iyi geçir diyor. Öyle diyor.
İ, i, ha, ha, iyi geceler.
Dobra veşir iyi geceler. Aynen.
Sağ ol.
Helal sen.
Helal.
Kontlar Karla boks maçı. Derdiniz ne oğlum sizin?
Kanka ne yapıyor biliyor musun? Bunları örgütle altı yüz bin olunca bir daha yayın açacağım diyor. Kapatıyorum geliyorum diyor.
yüz seksen sekiz bin, yüz doksan binde şey yaparım ben.
Abi hakkını helal et.
Evet, geldim arkadaşlar. O reis abi fit gel. Yayına nasıl katılıyoruz abi? Reis kont kara bütün paramı basarım. Neyde? İyice iddia bülten, <laughs> iyice iddia bültenine çevirdiler abi.
Boks diyorlar kanka.
Boks ne oğlum? Niye böyle dertleriniz var sizin?
Yapmayın. Dev adam demiş.
Ama teklif gelirse... Ay, ay, freestyle kapışalım mı kral?
<laughs> Gördüm abi boynuna dola yazıyor diyor.
Ne? Harbi mi? Yapmayın arkadaşlar. Gece belli bir saatten sonra yayın yapmamak lazım.
Ya aynen kanka, bu saatler iyi saatler.
Nemo.
Hayırlı saat neydi kanka, şer saatler.
Abi şey inşallah şarkı gelir mi? Abi şey inşallah feat gelir mi?
Ama herkes aynısını söylüyor. Tek başına diyor katliamı toplamış ekip kanka.
Abi ha şey mi o mu?
Aynen.
Estağfurullah ya.
Benim olayımdaki Rıfkı nerede demişler kanka. Nişantaşı, şey Cihangir'de.
Ekip güzel kanka.
Cihangir'de. Aynen. No bir hakkında ne düşünüyorsun? Kanka ne düşünüyorum senin hakkında?
Güzel şeyler düşünüyorsun kanka.
Eyvallah.
No iki geliyor.
Katliam dörtlükte ilk üçün kimdir? Ya saçmalamayın arkadaşlar. Hepsi çok ee, kendine has insanlar yani.
Yani
Niye böyle ayrımlara gidiyorsunuz ya?
O değil de Kontkara'da bahis yapan da kız ha.
Bana göre.
Fucking Betül.
bu adamın ismi neydi ya? Açıyoruz ya şarkıları. Da, Dabadi miydi öyle?
Biri, birini canlıya alsana diyor. Birini bakayım.
Makarasını öyle yapıyor. Yok sperma kıyafeti falan diyor. Dabadi.
İzleyiciler var. Aynen. Yok ya.
Çekilişle al kanka.
Çekiliş değil mi? Son postumu beğen üç arkadaşına <laughs> selam söyle. Ananın babanın halini hatırını sor.
Dost diye aldım o.
Sonra gel. <laughs> Hak kazanana. Tankurt Manas iki üç önemsiz bence.
Kanka dört yüzüncü gireni al lan.
dört yüzüncü girelim. Nasıl bir şey yapacağım kanka?
Bilemezsin ki sen.
Alır.
Sayalım kanka. <laughs> Aynen.
Sallarız. Gopsti'yi yanlış temeller üstüne kurduk.
Gözünü kapat kanka seç.
<laughs> Abi Galatasaray'a kaleci alınmalı mı yoksa Okan idare edebilir mi?
Eder eder kanka.
Eder mi kanka? Okan Okan.
Bence etmez abi.
Senin işin de zor. Canlı açıyorsun. Şunun hakkında ne düşünüyorsun? Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yeni bir vatandaş lazım.
Kimse sormuyor nasılsın diye.
Kimse muştara olamaz değil mi kanka?
Bir dakika dur. Burak Şah. Teşekkür ederim ya. Harbiden öyle.
Muştara efsane.
Yok onunla düet. Yok bunu oku. Yok şunu canlı yap.
Abi.
Kardeşim yerse kafes dövüşüne bekliyorum demiş. Profil fotoğrafımız yok.
B M
Ee, kafese gerek yok.
En sevdiğin new school kim demiş?
<laughs>
Bak güzel soru.
En sevdiğim, en sevdiğim değil ya. Ama canavar gibi bizim stüdyoda çocuklar var. Şiv var. Tatarin var. Oybi var.
Uykusuzluk var ya diyor, gözler şişik diyor kanka.
Saat iki ya, ben bu saatte uyuyordum normalde.
Hı hı.
Nobel evden gitmiyor o yüzden.
No, aynen, No bir arkada. İkide, ikide kapatırım ya, çok şey yapmayın. Abi piyasada senden çok ayıp.
Helal.
Gop'ta nerede oturuyorsun? Canlı yayında açık adres mi vereyim? Versem de güvenlik var, sıkıntı yok gerçi de. Abi Vio'yu seviyor muydu? Seviyordum ya. Bir şarkımız vardı. Rahmetliyle. Hasan'la. Sana flex atayım stüdyoda. Hmm. Hiç yaratıcı sorular gelmiyor kanka ben. Belli bir saatten sonra
Evet bence de olmuyor mu?
Stefano şarkı diyor. Seviyorum. Neydi seviyor mu?
<laughs> Semon mu?
Sevmiyorum bu.
Semon mu diye şarkı yaptım arkadaşlar.
Abi sakal bırakın.
Sefo'yla.
Yok.
Nobel elendim diyorlar.
Ne diyorlar?
Nobel elendim.
No bir elendin karşım.
Kanka birini al ya. Gözünü olsun.
Kansa.
Herkes istiyor. Sal birini.
Ha?
Bir tane al. Beş tane.
Kanka yayını alınca yayın çöker.
En akıllı yorum yapan benim olsun.
Kanka profil <laughs> Müco mu?
Videoyu aldılar.
Müco maske takar katılır yayına. Rap'ten hiç para kazanmamaya rağmen devam etmek mi yoksa pop yaparak trilyoner olmak mı abi? Hadi bakalım.
Ne?
Rap'ten hiç para kazanmamak mı, popta milyoner olmak mı?
Hepten hiç para kazanmamak ya.
Vay.
Güzel soru. Beyin yakıcı sorular.
Top güzel.
Neyi seviyorsan onu yap ya.
Var mı dosyasında dosyası?
Bu ülkede tavandaki karton P R'dan açık adres çıkaracak insanlar var. Vermene gerek yok abi illa. Hadi bulabiliyorsanız bulun.
Bulurlar.
Karton P R'lerimi gösteriyorum size.
Şey yangın dedektörü de var.
Yangın dedektörü de var.
Abi çok zor burayı bulmak ya.
Şöyle. Aynen. Bulun ulan. Bul ulan, bul ulan, bul.
Mağazadan buldular ama.
Gop'tan olmayanlar Gop'ta zaten milyonersin. Çünkü çok değerli kardeşlerimiz var Müco.
Paralar Müco'da var.
<laughs> Paralar Müco'da. Oha, Fransızca bir şey yazdı birisi. Je vous rema. Oh, wow, wow.
Ya da Fransızca kanka ya
Yayına Fransızlar katıldı.
Evet, evet, evet.
Saat bir elli dört. Arkadaşlar geç oldu, uyku vakti artık.
Bak biri yazmış abi gösterme rota gider. Rota gopa gelebilir mi lan? Manyak.
Kim ya?
Bakacağız.
Yayını kapat.
Ben iki sene önce Trump Towers'ta olduğunu masadaki bardaktan bulup
Evet.
Arkamdaki
Ben iki sene önce Trump Towers'ta olduğunu masadaki bardaktan bulup yanına gelmiştim.
Evet.
Allah Allah. İki sene önce kalmış.
Yaşanmıştır yani, o kadar çok şey oluyor ki.
Tabii.
Reis verse'ünü ha. Evine hırsız olarak gireceğim abi yazdım.
Senin on iki yaşındaydım vay be.
Aynen şimdi on üç yaşında.
Büyümüş.
Büyüsün ama büyüme geceye başlıyor.
Senin ortağın var mı abi demiş. Abi sana diyor.
Nerede
Ne demiş?
Senin ortağın var mı abi demiş.
Benim ortağım var ya. Kanka insanlar seni merak ediyor.
<laughs> Şey kanka bir milyon olunca gösterdi.
Aynen kanka, sürpriz o sürpriz.
Ne?
bir milyon takipçi olunca gösterdi.
Bir milyon takipçi de.
Story açacağız
Aynen şu an olmaz.
Abi kafanın üstünde tacım var demiş Müco. Sağ ol kardeşim.
Kalp dayanmaz seni görmeye kanka.
Aynen bir milyon olunca.
Aynen. Ne olur düşünüyor. <laughs>
Hepsini bu şarkım neden hala çıkarılmadı? on yedisinde çıkartacağız ya bir aksilik olmazsa tekrar. Aksilik oldu, kusura bakma.
Aynen on iki değil mi o, o abi diyor.
Yok her şey yapılıyor.
A yüz birdeki vantilatör diyor.
Fazla kıpırdama abi, başındaki taş düşecek. Vay vay vay. Yunus Emre abi selam.
Bir dahaki yine taç çıkıyormuş. Ama enteresan onlar ne yapıyor ne yapıyor?
Ah.
Abi.
Çalma.
Arkadan Tankut abiye yayını infolayan abi söyle beni dinlesin ne olur.
Hı?
Yayını infolayan. Kim infoluyor lan? Herkes burada yayını izliyor.
Yeni terimleri.
Abi Zelal Fener.
Böyle bakıyorum artık.
Roll another one.
Oo Mert'cim selam. Senin için beten yetmedi.
Yok ya, yeni şeyler.
Reis nasılsın, işler nasıl gidiyor? Güzel.
He.
Abi solo parça yap diyen olmuş.
Kötü ya.
Kapatma abo, grubun hepsi burada demiş. Ne grubu? Teşekkür ederim. Fan sayfaları hakkında güzel şeyler düşünüyorum ya. Görüyorum etiketlediğiniz fotoğrafları bazen. Neyse arkadaşlar, saat bir elli yedi artık bırakın da kapatayım ya. İki olmadan kapatmak istiyorum. Bugün biraz yorgunum, uyuyacağım. Hakkınızı helal edin. Öpüyorum, tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. See you later again.
Abi bize selam gönderir misin lütfen ya?
Kanka Sıla gibi açık unutacağım şimdi yayını.
Ahmet Kural'a gidelim.